İstanbul'u Anlat Bana programından herkese merhaba. 600 yıllık kent yaşamı ve 3 dünya imparatorluğuna başkent olmuş güzel İstanbul'umuzu anlatmak için bu defaki durağımız Karaköy. İstanbul'u anlatmak için yine düştük yollara. Bu defa İstanbul'un en kalabalık ve tarihi yerlerinden birinde, Karaköy'deyiz. İstanbul'un Avrupa yakasında, Beyoğlu'nda muhteşem manzarasıyla Boğaz'a ve Haliç'e komşu, tarih boyunca da liman ve ticaret merkezi olmuş Karaköy. Cenevizliler, Emeviler, Bizanslar ve Osmanlılar yüzyıllarca hüküm sürmüşler bu semtte. Karaköy isminin Karaim Yahudilerinden geldiği düşünülüyor. Onlar buraya ilk yerleşenler. Başka bir rivayette ise Müslüman Emeviler burada yıllarca acı ve kahır çekmişler. O yüzden buraya Kahır Beldesi denmiş. Karaköy bu ifadenin dönüşmüş halinden, Kahırköy'den gelmektedir. Boğaz Köprüsü yapılana kadar Boğaz'ın sembolü olmuş Galata Köprüsü'nün tam üzerindeyiz. Galata Köprüsü, Eminönü ve Karaköy arasında bulunan Haliç'in iki yakasını birbirine bağlayan köprüdür. Buraya tarih boyunca birçok köprü yapılmış. En eski kayıtlara göre ilk köprünün 6. yüzyılda Bizans döneminde yapıldığı söyleniyor. Fakat yeri bilinmiyor.
İlk kalıcı köprü yapma planını 1500'lü yıllarda Sultan II. Beyazıt Leonardo da Vinci'den istiyor. Tasarımı hazırlayıp İstanbul'a gelmeye karar veren Leonardo, Venedik limanında dönemin yönetimi tarafından vazgeçirilmiş. Bazı kaynaklarda ise 2. Beyazıt'ın tasarımı onaylamadığı ve o yüzden projenin rafa kaldırıldığı söylenir.
İlk modern Galata Köprüsü 1845 yılında ahşap olarak Bezmi Alem Vahide Sultan tarafından yaptırılmış. Zaman zaman yenileme çalışmaları yapılan köprü 1912 yılında yeniden yapılır. 1930'lu yıllara kadar da köprüden geçiş ücreti alındığı bilinmekte. 1992'nin Mayıs ayında köprüde yangın çıkar ve köprü büyük hasar alır. Yangının çıkma nedeni ise hala tam olarak bilinmiyor. Yoksa...
Ula bu palıkların hepsini yakacağım ula. Ula oğlum bak seni. Ula lüfer bu sağa geldi. Ula ben sağa yem atayım. Niye almayın la? Ula bak. Ula yandı mı düştü mü? Ula al hepsi size geldi. Bakayım ula. Ulan var ya hepinizi yakacağım ha. Ulan ne var ula? Hoy. Ula bu tarafta. Ula ben böyle kaçayım.
Yok, <laughs> yok yok canım, öyle bir şey olmamıştır herhalde. <laughs> Bugünkü köprü ise 1994 yılında yapılmış. Dünyada üzerinden tramvay geçen ender açılabilen baskül köprülerden biri.
Bir zamanlar bankacıların, tüccarların ve zenginlerin oturduğu Karaköy, sonrasında hırdavatçıların çoğunlukla bulunduğu bir semt olmuş. Şimdilerde ise İstanbul'un yükselen sanat trendi.
İstanbul'un fethi sırasında Bizans'ın Haliç'i zincirle kapattığı herkesçe bilinir. Bu zincirin bir ucu Sirkeci'de, bir ucu da Galata'daki Kastelyon Kulesi'ne bağlıymış. Burada bulunan yeraltı cami de o kulenin mahzeniymiş. Hadi bakalım.
Arap orduları burada 7 yıl savaşmış. Ordular Şam'a dönerken askerlerin bazı eşyaları bu mahzene konulmuş ve kapısına kurşun dökülmüş. Emeviler zamanında İstanbul'un fethi için gelip esir edilen ve burada zindan hayatına mahkum olan Amr bin As, Vehb bin Hüseyra, Sufyan İbni Uyeyne türbeleri buradadır.
Karaköy Beyoğlu Tarihi Tünel, Londra'dan sonra dünyanın en eski ikinci metrosu. Fransız mühendis Gavant, Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz Han'ın huzuruna çıkmış. 1869'da tünel yapım imtiyazını almış. 1871'de yapımı başlayan tünel, 17 Ocak 1875'te görkemli bir törenle açılmış. Bu yaşlı tünele girdiğimizde nostaljik ortamından mıdır bilmem ama tünelin bir ucundan binip diğer ucunda 1800'lü yıllara yolculuk yapacakmışız gibi geliyor.
Türk makine sanayisinin merkezindeyiz. Birçok ustanın diploması sıraları olmayan bu mektepten, yani Perşembe Pazarı'ndan çıkmış.
Perşembe Pazarı baştan sona bir entegre tesis niteliği taşıyordu. Bu sanayi beldesinde torna tesviye ve freze tezgahlarını kullanarak herhangi bir mekanik parça imal etmeyi öğretmenin yanı sıra disiplin, saygı, sosyal yaşamın gerekleri ve beşeri ilişkiler kazandırırdı.
Şu günlerde ise kentsel dönüşüm kapsamı planına alınan Türkiye'nin önemli üretim merkezi Perşembe Pazarı artık anılarda kalmaya hazırlanıyor.
Zamana karşı ayakta durmayı başarmış bir hana gidiyoruz şimdi. Tarih her gün biraz daha silinse de asırlık duvarlarından o hala ayakta.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun, buyurun.
Abi hayırlı işler, nasılsın?
Eyvallah, sağ ol canım benim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun abi burada?
Biz burada imalat yapıyoruz, yay imalatı.
Bu handa mı yapıyorsunuz?
Buhan'da yapıyoruz.
Ne zamandır yapıyorsunuz bu yay imalatını?
25-26 yıldır baba mesleği, babadan bize kaldı. Biz de devam ettiriyoruz yani.
20... Vay be. Bu yaylar ne işe yarıyor şimdi yaptığınız, ne olacak mesela?
Bu avize yayı, şu anda avize gerdirme yayı diye geçiyor.
Hmm.
Müşteri numunesini getirir, ona göre aynısını yapıp veririz.
Buradaki aletlerle mi yapıyorsunuz abi bunlarla? Bu ne işe yarıyor mesela?
Evet, bu torna tezgahı. Bunu da sarıyoruz.
Ha, bunu da sarıyorsunuz.
Malzemeyi. Sardıktan sonra kesiyoruz şurada.
Hmm.
Kesiyoruz, uçlarını açıyoruz. Müşterinin isteğine göre nasıl bir şey istiyorsa boyunu, kısalığını, uzunluğunu ona göre yapıyoruz.
Vay. Süpermiş ya. Bu aletlerle falan yapıyorsunuz herhalde.
Evet. Tabii evet.
Bu kaynak makinesi mi?
O kaynak makinesi o.
Böyle mi çalışıyor abi?
Evet öyle çalışıyor. Hop, ne yapıyorsun ya?
Şu anam.
Çarpacağım bizi şimdi ha.
Tamam ben o zaman tamam ben şey yapmayayım abi.
Elleme öyle. Dikkat et.
Ellemeyeyim de.
Eyvallah, kalsın öyle.
Tamam öyle bırakayım o zaman.
Tamamdır kardeşim.
Tamam. Şey, hani, çay var mı ya?
Eyvallah. Çay var. Çayımız hazır.
Tamam o zaman şey yaparız.
İçeriz.
Bir çay içeriz abi. Erdal abi bu kadar uzunluk yetiyor değil mi?
Güzel güzel, iyi kesmişsin.
<laughs> Ya öğrendim tabii ya.
Öğrendim bu işi.
Erdal abi bu han çok mu eski?
Evet. Han aşağı yukarı daha demin dediğim gibi 1000 yıllık falan işte. Biz de o kadar da biliyoruz. Ondan öncesini bilemiyoruz.
1000 yıllık öyle mi?
Evet, evet abicim.
Cenevizler zamanında mı yapılmış?
İşte Osmanlılar önce Cenevizler zamanında yapılmış.
Peki bu handa şey mi vardı? Hep böyle iş yerleri, dükkanlar falan mı vardı?
Ya bu 100 seneye kadar dükkanlar vardı. Ondan sonra ev olarak kullanılmış. Ondan tabii vatandaş oturmuş burada, o zamanki ahali.
Ev olarak da kullanılmış mı burası? Hı.
Ondan önce de işte zindan olarak kullanılmış, hapishane falan olarak.
Hadi ya, buralar hapishane olarak kullanılmış.
Tabii. Biz geldiğimizde prangalar falan vardı. Bu hapishanelerin şey şurada vardı, arkamda vardı.
Hadi ya.
Ya da her şey amaç için kullanılmış. Belki karargah olarak bile işte Osmanlı zamanında bile kullanılmış olabilir yani.
Buraya böyle çok eski zamanlardan beri hep burada böyle dükkanlar falan varmış ya.
Evet.
Hiç gelen oluyor mu? Daha önce böyle burada çalışıp da.
Geldi bir 2-3 ay önce birisi geldi işte. Adam anlattı anlattı, gözleri doldu yani. Çocukken gelmiş buraya işte 15 yaşında.
Kaç yaşındaydı?
75-80 yaşında falan.
Aa, o kadar yaşlıydı yani.
Ha, işte şuraya şunu ben yaptım, buraya bunu ben yaptım.
Vay be.
Yaptığı şeyleri söyledi mesela burada.
Burada mı çalışmış bu dükkanda?
Bu dükkanda çalışmış. Çırak olarak gelmiş işte ilk İstanbul'a geldiği zaman.
Hı hı.
Öyle anlattı işte. Ustaları sordu daha önceki ustaları. Onlar da tabii rahmetli olan var, işi bırakan var. Herkes burada sonuna kadar kalamıyor.
Ya bunlar da amma zor kesiliyor ha.
Evet, sen böyle yaptın ama bizi biraz şey yaptın. Müşteri şimdi malzemeleri istiyor. Ne yapacağız?
Tamam abi. Yani
Lafa tuttun, çalışmıyorsun da.
abi kesiyorum işte ya. Şu kadar.
Boş beleş oturuyorsun. Zarar ettik senin şeyinden burada bugün.
Aman abi tamam hemen şey yaparız yani.
Lafa da aldık, müşteri aradı.
Bu uzunluk iyi değil mi?
Tuzluk iyi iyi.
Tamam. Şey yapayım abi ben. Şunu keseyim abi de.
Oo, sen oynamaya başladın elinle ayağınla.
Yok yok.
Daha demin yaparım diyordun bu işi.
Yaparım ya.
Yaparsın yaparsın.
Şurada şu şey mi o ya?
Oho.
Bakayım ben ona.
Sen hemen kaçmaya başladın ya.
Yok kaçma değil abi.
Oho. Sen böyle olursa sen burada çalışamazsın ki.
Tuvalete gideyim geleyim. Yok yok. Aman Erdal abi şey yapma.
Yapma ya. Oho, kaçtı bu hemen ya. Sonra eleman yetişmiyor. Yetişmez tabii böyle eleman.
Galata'nın kentsel dokusunda beton blokların arasında sivri külahlı kare biçimindeki minaresiyle Arap Camii'deyiz.
Arap Camii bir rivayete göre İstanbul'da ilk ezan sesinin yükseldiği yermiş. 717 yılında Müslüman Arap kumandanlarından Mesleme bin Abdülmelik tarafından yaptırıldığı söyleniyor. Arap Müslümanlar Şam'a geri döndüğünde cami kiliseye dönüştürülür. Ta ki 1453 yılında İstanbul'un fethinden sonra tekrar cami olana kadar.
Cenevizliler 1300'lü yıllarda kendilerine ayrılan bu bölgede rakipleri Venediklerin baskısını neden göstererek surlar ve hendekler inşa etmişler. İstanbul'un fethinden sonra Fatih buradaki limanlardan vazgeçmemekle birlikte Batı Hristiyan devletlerin kontrolünde güçlü bir kalenin varlığını da istemiyordu. O dönemde surlar yer yer yıkılmış. Yıkım 19. yüzyılın sonuna kadar devam etmiş. Günümüzde ise sadece Galata Kulesi ve mahalle aralarında çok az bir kısmı kalmış.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu ha, ne oldu? <laughs>
Son alet.
Tamam onu şey yaparız ya. Ben şey diyorum, Fatih buraları fethedecek diyorlar. Şunu bir indir ya.
Son alet dedim sana.
Tamam şey, benim bir arkadaşım vardı böyle senin gibi Venedik. Bir daha denedik olmadı dedim. <laughs> Çok güldüm ya. Bir de şey diyeceğim. Bu şey yarın öleceğim demiş adam bir tanesi. Yarmışlar ölmüyor. Hadi bakalım, bu da gitti.
Küçük kız o küçük çeşmenin başında iki gözü iki çeşme ağlıyordu. Derken çeşmenin yanına gayet süslü bir araba durdu. Arabadaki hanım küçük kıza neden ağladığını sordu. Evine su götüreceği testi kırılmıştı. Hanım atlas kesesini çıkartıp kıza para vermek istedi. Küçük kızın cevabı çok şaşırtıcı oldu. Ben testiyi kırdığım için değil, eve su götürmeyi beceremediğim için ağlıyorum, dedi. İşte o kızın adı Saliha Sebtaki'ydi. Arabadaki hanımsa Osmanlı tahtında oturan Sultan 4. Mehmet'in eşi Rabia Gülnüş Valide Sultan'dı. Küçük kızın cevabı Valide Sultan'ın çok hoşuna gitmiş ve kızı saraya aldırmış. Sonra oğlu 2. Mustafa ile evlendirmiş. Saliha Sultan yıllar önce önünde testinin kırıldığı o basit, küçük mahalle çeşmesinin yerine büyük bir çeşme yaptırılmasını arzu eder. Ama bu arzusunu bir türlü gerçekleştiremez. Yıllar sonra oğlu 1. Mahmut tahta çıktığında annesinin bu arzusunu yerine getirir.
İşte 1. Mahmut annesi Saliha Sultan için 1732 yılında bu çeşmeyi yaptırır.
Karaköy'de her köşe başında tarih var. Hayranlıkla bakarak yanından geçtiğimiz bu nadide eserlerin birçoğunun çok farklı anıları varmış halbuki. Saliha Sultan Çeşmesi'ni biraz geçtiğimizde yanı başında duran Sokollu Mehmet Paşa Camii bizi karşılıyor. Sokollu Mehmet Paşa Camii 1578'de Mimar Sinan tarafından yapılmış. Şu anda restorasyonda olan caminin yakın zamanda ibadet açılması planlanıyor.
Geçmişten bugüne ekonominin kalbinin attığı yerde Voyvoda Caddesi'nde, yani bugünkü adıyla Bankalar Caddesi'ndeyiz. Ekonominin kalbinin attığı yer diyoruz çünkü 19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun ve 1930'larda Türkiye Cumhuriyeti'nin mali hayatında önemli bir rol oynuyor Bankalar Caddesi. Bugünlerde ise sadece birkaç tane banka burada kalabilmiş.
Bankalar Caddesi'nde gezerken gözümüze bu mavi direk takıldı. Öğrendik ki eskiden buradan geçen tramvayın bize hatırasıymış.
Kamondo merdivenleri Bankalar Caddesi ile Banker Sokağı birbirine bağlıyor. 1870'lerde dönemin en önemli ailelerinden Kamondo ailesi tarafından yaptırılmış. Dünyanın en eski, İstanbul'un da en önemli sembollerinden biri Galata Kulesi. Bizans döneminde 528 yılında inşa edildiği söyleniyor. Tarih boyunca zindan, rasathane, yangın gözetleme gibi işlevlere de sahip olmuş. Hadi yukarı çıkalım.
Hezarfen Ahmet Çelebi'nin Galata Kulesi'nden Üsküdar'a kadar uçtuğu herkesçe bilinir. Peki bunu nereden biliyoruz? Ünlü Osmanlı gezgini ve tarihçisi Evliya Çelebi'nin Seyahatname isimli eserinden. Eğer Evliya Çelebi haklıysa bu dünya tarihinde kıtalar arasında gerçekleşen ilk uçuş.
Eskiden Karaköy'de esnaflar genelde gayrimüslimlerden olurmuş. Onlardan öğrenmişiz ustalığı. Artık çalışan tornaları, kaynak makinelerini görmek pek mümkün olmuyor burada. Nadir de olsa küçük dükkanlar kalmış. Şimdi sizi tanıştırmak istediğim biri var. Bütün bu söylediklerime inat, arı gibi çalışan biri. Ohannes Yayıcı.
Ohannes abi, şimdi bu dükkan ne işe yarıyor?
Hı.
Buradaki bir sürü teller, işte sigortalar, bir sürü şey var. Bunlar ne işe yarıyor?
Evet.
Ne iş yapıyorsun abi burada?
Ben burada özel müşterilerim var.
Hı hı. Ne gibi özel?
Yani ne gibi özel derken, yani şimdi eski zamandan kalma makineler var.
Ha evet.
Onlarla şimdi kimse uğraşmıyor. Hepsi modernleşti.
Hı.
Onun için onların tamiratı ya da meraklısına yine eski tipte makineler yapıyorum. Bu kuyumculukla ilgili, mekanikle ilgili ne bileyim bazı meraklılar var.
Bu tür ha her türlü makinenin elektrik sistemi mi? Ne bu?
Elektrik sistemini, trafo sistemini, ne bileyim daha biraz daha değişiğini, gelişmişini ya da biraz daha eskiye dönüğünü, o gibi işlerle uğraşıyorum.
Ha, trafo. Ha.
Belirli bir müşteri kesimim var. Onlar da beni ayakta tutuyor. Olay bu. Bende bir harita var. Nerede? Burada bir yerde olacak. Ha, burada.
Bu harita ne?
1944 senesinde Almanlar buraya gelmişler. Galata'nın haritasını çıkartmışlar. Yani tarihi eserlerin nerede olduğu, hangi sokakta bilmem ne ve burada da numaralandırmışlar.
Ha.
Ha, bakın burada.
Bunu Almanlar mı yapmış?
Bunu Almanlar yapmış.
Vay.
Evet. Burada Galata çevresinde 111 tane tarihi eser var. Ve hangi sokakta olduğu, nerede olduğu.
111 tane.
Adam burada plan çıkarmış.
Vay.
Hepsi yerli yerinde ama bugün kaç tanesini görürsün? Onun için biraz evvel de sohbetimizin başında dediğim gibi siz bir yeri görmediniz yani.
Evet.
Ha ben bunların hepsini gördüm mü?
Doğru valla.
Benden evvelki nesil de bunun bir kısmını götürmüşler ama çoğunlukla gördüm.
Evet. Evet. Vallahi hoş sohbet.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ederiz abi ya. Sağ olasın.
Tamam, teşekkür ediyorsun da hadi bakalım şu işimize gücümüze bakalım biraz da.
Ne işi abi?
Şuradan bana bir şey getir.
Ne getireyim abi?
Aletimi getir içeriden.
Hangi alet abi? Şey?
Orada içeride duruyor. Pensampermetre var. Böyle kulağı açılır kapanır.
Penser şey?
Pensampermetre.
Pense petre.
Pensampermetre.
Pentemetre.
Evet.
Çocukken ne oldu abi? Ne oldu çocukken?
Ya çocukken ben çıraklığa yeni başlamıştım.
Ha.
Aradan bir zaman geçti. Bazı şeyler öğrendik.
Ha.
Sonra benim üstüme bir çırak daha aldı ustam.
Ha.
Neyse bu da taşralı bir arkadaştı. Genç bir çocuktu. Daha şehri görmemişti. Bir gün ustam ona dedi ki şu buşonlu sigortalar vardı.
Hı hı. Hı. Ha, biliyorum.
Bu yuvarlak, porselen.
Tel koyuyorsunuz orada.
Evet, tel koyuyorsun.
Aa, ben de biliyorum işte.
Bunların kutularını verdi.
Hı hı.
Dedi ki git bakkala bunları doldursun versin dedi.
Onlar dolar ya.
Dolar mı işte <laughs> şey olsun şenlensin diye usta.
Hı.
Çocuk da onu aldı götürdü bakkala. Demiş amca bunu doldur. Kim yolladı? İşte ustam yolladı. Ustayı da tanıyormuş bakkal.
Ha.
Bozuntuya veremek için o buşonlu sigortanın üstüne talaş koymuş.
Ha.
Ha doldurdum demiş, onu da vermiş. Çocuk böyle mumya gibi dökmeden onları getirdi. Çok gülmüştük o zaman.
<laughs> Bayağı enteresanmış ya.
Evet.
Bankaları, balıkçıları ve esnaflarıyla eski İstanbul'un karşısına yeni İstanbul olmuş, tarihin izlerini köşe bucak taşıyan, ticaretin sırasını sanata devretmiş, daha anlatacak çok şeyimizin kaldığı Karaköy'ü gezdik, gördük.
İstanbul'u Anlat Bana programının sonuna geldik. Bu defa da size Galata Kulesi'nden veda ediyoruz. Hoşça kalın, esen kalın.